Gerekiyor. İmzayı lütfen atsınlar.
Ya peki peki. Sana da bir şey söylemeye gelmiyor. Hayat hep iş mi be abi?
Arda.
Tamam tamam anladık, hoşça kal.
Ha Arda.
Efendim.
Dikkat et kendine kardeşim.
Sen de dikkat et.
Neler oluyor Hazar? Ne kızı bu?
Yok bir şey canım. Arda işte. Alo?
Hazar yetiş!
Serra ne oldu?
Burcu'yu bıçakladılar.
Ne?
Kimse bana yardım etmiyor.
Dur. Dur sakin ol. Neredesin şimdi?
Bilmiyorum. Sanırım Arnavutköy'deyim.
Sokağın adı ne?
Bilmiyorum. Akgül Sokak. Çabuk ol.
Akgül Sokak mı?
Ay, Hazar dur, ne oluyor?